Grand International Yurtdışı Eğitim Danışmanlarından Seren ben. Junior programları yaz ve okul tatillerinin en keyifli programlarından bir tanesidir. Çocuklarınız 5 ila 16 yaş arasında mı? O zaman bu yaz tatilinizi veya okul tatillerini unutulmaz kılmak için Junior programları tam size göre. Çocuklarınız dil öğreniminde sanata, spora, eğlenceli aktivitelerle dolu bir kursa katılmak istiyorsa, geniş bir yelpazesi olan İngiltere'deki bu program, müzeler, kültürel ve bilim merkezleri gibi zenginleştirilmiş bir deneyimi yaşama fırsatı sağlar. Ayrıca İngiltere'nin önde gelen üniversite kampüslerinden yer alan yaz kampları hem eğitici hem de eğlenceli fırsatlar sağlamaktadır. Junior programlarının bir güzel yanı da aile programı olması. Aileler çocuklarıyla birlikte hem aktivitelere dahil olabilir hem eğitimlere katılabilir. Böylelikle family programları sayesinde keyifli vakit geçirebilirler. Tüm bu fırsatları kaçırmamak için sınırlı sayıda olan bu kontenjanlardan siz de yerlerinizi ayırtabilirsiniz. Detaylı bilgiler için aşağıda bırakacağımız iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.